Kızım. <laughs> Sulu ağızlı kızım. <laughs> Kızım. Öyküm. C. <laughs> C. Öyküm. C. C. Öyküm, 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 öyküm. C. Yerim seni kızım. Ağzından sular fışkıran kızım. C. C. Yerim seni. <laughs> Yerim seni, yerim, yerim, yerim. Yerim seni. Yerim seni, yerim, yerim. Yerim seni, yerim, yerim, yerim. Yerim seni güzel kız. Kızım. Güzel kızım. <laughs> Tatlı kızım. Ağzından sular akan sulu ağızlı kızım. Yerim senin güzelliklerini annem. <laughs> Yerim senin tatlılıklarını. Yerim senin şekerlikleri. Sen ne kadar güzel bir kızsın annem ya. Evet, çok güzel benim kızım. Baksanıza be. Maviş maviş gözleri var benim kızımın. Yoruldun mu anne? Evet, benim kızım yoruldu.